Her şey çok lezzetli. Elinize sağlık.
İstanbul'da da bu yemekleri yaptırıyorum ama havasından mı suyundan mı bilmem, buradakiler çok farklı oluyor. O yüzden kaçıp kaçıp geliyorum memlekete.
Evet. Çok özel değilse size bir şey sormak isterim.
Hı hı.
Saadet kim?
Sen Saadet'i kimden duydun Selin Hanım?
Düştüğünüzde Saadet ismini sayıkladınız.
Hayatımdaki tek kadın.
Ne kadar şanslı bir kadın. İstanbul'da mı şimdi? Neden gelmedi buraya sizinle?
Maalesef yirmi üç yıl önce Saadet'i toprağa verdik.
Çok üzüldüm.
Yemeklerini beğenmedim aslan parçası. Hı? Sen çok zayıflamışsın da. Ama yemezsen kuvvetlenemezsin ki. Ya ben böyle konuşuyorum ama Türkçe anlıyor değil mi?
Öğrenmesi için evde bir Fransızca, bir Türkçe konuşuyoruz. O yüzden her iki dili anlıyor.
Hmm, ben şimdi seni yedirmesini bilirim. Bekle geliyorum. Bekle, bekle, bekle.
Bak.
Neler olacak şimdi?
Ya da buradan biraz.
Aslan parçası. Ha bu uşağın senin arkadaşın olmasını ister misin?
Osman baksana ne tatlı bir şey.
Hmm, o zaman o tabağındaki bütün yemekler bitecek. Sonra üçümüz beraber oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi, hadi bitecek o.
Tamam.
Hadi uşağım, hadi bakalım, hadi. Ha? Hadi, hadi, hadi ye.